Evet. Ben Ali Tatlı, Solaklı Vadisi'ndenim. Solaklı Vadisi Trabzon'un Çaykara ilçesine bağlı, Çaykara'nın dağlarından başlayan ve Of'a kadar inen bir vadidir. Bu vadide 55 kilometrelik bir vadidir ve 55 kilometrelik bir vadide 35 tane HES projesi, HES uygulaması yapılması öngörülmektedir. Bu aslında vadimizin tamamen elimizden alınması, alıkonulması anlamındadır. Derelere hapsedilmesi ve ekolojik dengenin çökertilmesi anlamındadır. Bunun bilincinde ve ayırdığında olan Köknar ve Karaçam halkı Solaklı Vadisi'nde yapılmak istenen projelere karşı sizin de bildiğiniz gibi ciddi ve önemli bir tutum sergiledi. İstemedi, karşı çıktı. Yalnız Solaklı'nın uzun tarla kısmında Okan Holding bir proje yaptı. O proje uzun tarlanın bütün doğal dokusunu neredeyse yok ederek, yeşilliklerini, ormanlıklarını neredeyse tamamen yok ederek bir proje kuruldu. Ve uzun tarlanın bütün suları ana arterleriyle beraber borulara hapsedildi ve HES projesi yapıldı. Bu konuda uzun tarla örneği bizim için çok kötüydü ve bu örnekten dolayı ikinci projeye karşı halkın tutumu daha sert oldu. Bu sert tutumdan dolayı insanlara aynı anda 700 küsür tane askerin insanların üzerine salındığını, köylerin abluka altına alındığını ve bu projeler bu koşullarda uygulanmaya başlandı. Halk bu projeleri hiçbir koşulda istemedi ve hep karşı çıktı. Ama uygulama yine zorla, güç kullanarak yeri yapıldı. Şimdi bu süreçte Balkodu 2, Köknar'ın, Çaykara'nın Köknar köyüne bağlı Balkodu 2 projesi bu süreçte yapılmaya başlandı ve bu proje halkın ciddi tepkisine rağmen ve ÇED raporlarıyla ilgili mevzuata uyulmamasına rağmen, o mevzuat uyulmamasına rağmen davalar açıldı. Bu davalar ne yazık ki süre aşımı nedeniyle iptal edildi. Süre aşımı nedeniyle reddedildi. Daha doğrusu bir şey daha doğru söylemek gerekiyorsa. Ve artık halk mücadele gücünü askeri baskı ve kolluk gücünün baskısı ve aynı zamanda mahkemelerin de kararlarıyla halkın mücadele gücünde ciddi bir zafiyet yaşanmaya başlandı. Ve bu zafiyeti kullanan firma HES'ini kurmaya başladı bu bölgede. Bu süreçte İnsanlar HES tünelleri kendi projelerine uygun HES tünelleri yapılmaya başlandı ve yalnız bu tünelin bir tanesi çöktü. Tünel çökmesi sonucunda şikayetler yapıldı ve yeni bir tünel yeri belirlendi. Bu keyfi bir uygulama zannediyorsam ama muhtar bu konuda bu şikayeti yaptı. Yeni tünelin yapılmasının öngörüldüğü yerde çığ yerinin, yani çığın, karların biriktiği ve insanların daha önce ölümüne tanık olduğumuz çığ kazalarının tam ortasında tünelin ağzı kuruldu ve 5 tane işçi 1,5 metrelik karın altında 5 tane işçi o tünel ağzının, o çığ kazasının olduğu yerdeki tünel ağzının orada çalıştırıldı. Ve çığ geldi, insanlar öldü. Bu kesinlikle ve kesinlikle bilerek, göz göre göre, göz göre göre insanları ölüme göndermektir. Bu ihmal değildir. Bilerek ve göz göre göre insanları ölüme göndermektir. Ve bu Köknar ve Karaçam halkının ortak kanısı budur. Bu konuda firma Okan Holding firmasının ve onun yerel taşeronlarının aslında çok ciddi hesap vermesi gerekmektedir. Yalnız bunu önümüzdeki dönemlerde göreceğiz, takip edeceğiz. Bütün bu yağmaların, bu acı olayların, bu dramların yaşandığı ortamda yeni projeleri yine dayatıyorlar Solaklı halkına, Köknar'a ve Karaçam'a. Bundan dolayı Köknar ve Karaçam halkının sesini duymayan yereller artık bu dram dediğimiz bu trajik olay sonunda yeni yeni duyumsamaya başladılar. Önümüzdeki dönemlerde umarım Çaykara ve Trabzon halkı bu süreçte Köknar halkının yanında, Karaçam halkının yanında olur ve bu projeler en azından bundan sonra iş yapmak istedikleri projelerin önüne geçeriz, geçmek isteriz diye düşünüyorum. Sorularınız varsa alayım çocuklar. Ben şimdi böyle hani bu bu Solaklı Vadisi için Bakan Eroğlu Solaklı Vadisi için örnek vadi olarak şey yaptı. Orada Solaklı'da en kötüsü Of'a yakın işte bir takım oturma yerleri, bir takım derenin suyunu yere gömerek derenin içini betonlaştırdılar ve bu betonun üstünde neredeyse yani çok minik, çok az bir su akıtarak, o iyi örnek vadi olarak lanse etmeye çalıştılar onu. Bu örnek vadi Solaklı'nın en tepesinde 5 tane can aldı. Ve bundan sonra can almaya devam edecektir. Yani bakanın örnek vadi olarak gösterdiği yer aslında bir cinayet cürüm mahalli haline geldi. Bu konuda Köknar halkı olsun, Karaçam halkı ve Trabzon halkı bu konuda artık her şeyin ayırdığındandır ve farkındadır.
Ondan sonra şeydir, şunu özellikle vurgulamak istiyoruz. Yerel taşeronların, özellikle yerel taşeronların kullanarak halkın üzerine yarattıkları baskı ve korku bu tünel cinayetinin ana nedenidir. Çünkü yerel halk bu tünelin, burada bu Balkodu 2 tünelinin çığ yerinde yapılmasına karşı ciddi bir tutum sergiledi. Ama yerel taşeronların özellikle o korku salan tutum ve davranışları halkın buralara çığ yanına gelen, çığın mahallinden geçen tünelin engellemesine engel oldu. Ve tabii bu sefer de 5 tane insan öldü ve bundan sonra kaç tane daha insan öleceği malum. Çok insan ölür. O bölgede hiçbir koşulda insan çalıştırılamaz. Çünkü 1,5 metrelik kardır ve çığ hareket halinde sürekli çığ üretir o bölge. Çığ ürettiği için de o bölge, o tünel ağzında bundan sonraki üretim sürecinde yaşanacak olan ölümlerin hesabını bu projenin gerçekleşmesi için izin veren kamu kurumlarıdır ve Okan Holding'tir ve onun yerel taşeronudur.